Efendiler! Ben kim, rol yapmak kim? Cumhuriyetin ilan edilmiş olması bizden ayrı saygı. İstenim mi?
Ne var?
Benden hiç Atatürk olur mu?
Ne olur mu?
Atatürk diyorum Atatürk. Şu bendeki kaşa bak göze bak. Bakıyor musun?
Bakıp duruyorum ya işte. Tabii kolay değil. Zor.
Ah yaktın beni öğretmenim ya.
İyi de Atatürk de hemen Atatürk olmadı ki. Önce Mustafa'ydı, sonra Kemal oldu. Arkasından Gazi oldu. En son Atatürk oldu.
En sonunda olmuş işte. Ben nasıl olacağım?
Sen beni baksana, kalk bakayım ayağa bir. Heh, şu çantanı sırtını al. Al al. Heh, karnını çek içeriye. Başını dik tut. Yürü bakayım şimdi, yürü.
Oldun mu şimdi?
Olacaksın be Hasan, olacaksın. Sen bu yoldan dönme, yeter.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük, yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.